Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün herkes karşıma yuvarlak oluşturacak. Çevremde yuvarlak oluşturacak arkadaşlar. Ben gözlerim kapalı onları vurmaya çalışacağım. Eğer kimi vuramadıysam en son bir kişi kalana kadar yapacağız. beş roundumuz var. beş rounddan da herhalde hepsini dördünü vurabiliriz inşallah. Şimdi kimi vuramadıysam en son kalan bizden bir tane silah isteyecek ve biz de silah olarak ödülünü atacağız arkadaşlar. Evet, bu serinin devamını istiyorsanız YouTube'un klasik şeyi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle bir ortamı yapalım. Ondan sonra gözlerimi bağlayacağım. Evet, şimdi gözlerimi bağlıyorum. Evet, şu anda gözlerimi bağladım. Şimdi vuruşa geçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, sona kalan kazansın. Evet, watch göremiyorum. Tamam, dur, klavye nerede? Tamam. Şimdi geçiyorum. Etrafıma döneceğim. Şöyle bir tane sıktım. Lan dur. Heh. Ölen var mı? Kimse ölmüyor mu? Bak şu an görmüyorum. Şu mu? Ölen var mı? Lan bu çok zor oldu ya. Vuramıyorum. Mermi bitti. Bak sesten anlıyordur. Az şöyle sağ yavaş yavaş kayacağım. Şöyle kayıyorum. Dur. Kimseyi vuramıyorum. Bak. Çok zor olacak mı? Mermim biterse nereden anlayacağım ben?
Ala bu arada havaya sıkıyorsun.
Havaya mı sıkıyorum? Bir dakika, yönüm ayağa.
Aynen.
Ana! Havaya sıkıyormuşum la. Nereye gitmişim ben? Bir dakika. Ortaya göre döneyim. Hı. Tamam. Lan havaya sıkıyormuşum. İyi ki söyledim bak. Tamam dur. Mermim bitti. Allah belasını versin. Gene mi havaya sıkıyorum? Tamam. Tamam şimdi az aşağı. Aha, birini vurdum. İyi, şurada biri var. Az ilerleyeyim. Mermi bitti ya. Öldürün beni ya. Mermi bitti ya. Mermi bitti arkadaşlar.
Zula kazandı.
Ben taarruz mu alsam? Aynen taarruz alayım ya. Hadi gelin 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 gelin. İlk el ilk round olmadı arkadaşlar. İlk roundumuz sıkıntılı geçti. Havaya sıkmışım hep. Yapacak bir şey yok. Zaten siz görüyorsunuz nasıl oynadığımı. Evet, geldiniz mi? Geldiniz. Herkes yerini alsın. Herkes yerini alsın. Gelin bakalım. Bir kişi geldi. Bir kişi geldi. Oo, hoş geldin. Hoş geldin. Çök çök. Sen de çök. Sen de çök. Burası boş kaldı. Tamam. Şimdi ilk tabancayla başlıyorum. Az yakın gelin ya. Çok uzağa gittiniz. Şimdi ikinci round başlasın. Şimdi şöyle başlıyorum. Az bir döneyim şöyle. Tamam.
Tamam, bir tanesini vurmadım. Dur, ses kasayım. Şöyle yavaş yavaş. Nereye sıkıyorum ben şu an hiç bilmiyorum. Şöyle az. Ben Ne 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 nereye sıkıyorum ben? Bak Emre, sen konuşabiliyorsun. Discord'dan sesini aç.
Ali abi yere sıkıyorsun abi.
Nereye çıkıyorum?
Yere sıkıyorsun abi.
Yere mi sıkıyorum? Al şöyle kaldırayım.
Ha. Ve ateşi etrafında üç yüz altmış derece dönüyor.
Aynen abi ya.
Şimdi
Lütfen.
aha. Aha, birini öldürdüm. Kim öldürdüm? Kim ölmüş? F B. Tamam, kaldı son üç.
Beni vurdu abi ya. Niye ben?
Geç sıraya, geç sıraya. Tamam, şimdi tekrar başlıyorum. Şimdi kapatalım, az bir dönelim. Tamam. Ananı, mermi bitti. Lan bu ne elimdeki? Elimdeki ne?
Tabanca abi, tabanca.
Yok mu mermisi, sıkmıyor? Aha, birisi öldü lan.
Mermisi bitti, sen öldürdün.
Ha, ben öldüm.
Mermisi bitti, sen öldürdün.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Emre çık oyundan lan Emre. Defol buradan. Sen elendin gittin. Şimdi kaldı üç kişi. Hadi bakayım.
Ali abi ben öldüm. Ben yine tekrar gelip mi?
Ha yok, bir dakika, ölen kimdi?
Ben de.
Ölen ben değilim.
Ha tamam, ölen çıksın oyundan. Ölen çıksın. üç kişi kaldı. Evet, beş rounddan ikisi gitti. üçü kaldı ve ölenler, yani hayatta kalanlar hala üç kişi var. Evet, geç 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 geç. Şöyle ben hezamı şöyle ayarlayayım. Ne aşağı kayayım ne sola kayayım. Önce tabancayla başlayalım. Az şöyle aşağı düşsün. Tamam. Evet, üçüncü round başlasın. Gözüm kör oldu ya. İyice kör oldum ya. Arkadaşlar bak görüyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu an kamera nerede? Göremiyorum. Dur, fare nerede? Tamam. Fareyi tuttum. Şimdi başlıyorum. Aha. Kim öldü? Ölen oldu mu?
Ben öldüm ya. Ben öldüm.
Emre öldü. Kalan iki kişi kaldı. Şimdi siz az yakın durun birbirinize.
Aga.
Bu sefer biraz daha şey yapalım. Çok dönmeyeyim ben ya. Az daha, tamam, çok yakın durmayın. Bu kadar yeterli. Şöyle arkamı döneyim az. Şimdi başlıyorum. Bir kişi daha öldü. Ölen oyundan çıksın hemen. Son iki kaldı arkadaşlar. Bakalım kim sona kalacak.
Bir dakika, kamera nerede? Heh, tamam. Şu, şurada tamam. Son iki kişi kaldı. İki kişiden bir kişi silah kazanacak. Hadi bakalım. Şöyle hiç elimi yok galiba. Yok yok. Nereye sıktım son?
Havaya gidiyor havaya. Havaya gidiyor.
Aynen.
İyi mi şimdi? İndirdim aşağı, iyi mi?
Aynen. Bu, şimdi iyi öyle.
Sıkayım mı? Aha.
Aa gitti.
Aha biri öldü. Biri öldü.
Berat gitti.
Kim öldü?
Berat gitti. Berat gitti.
Kim öldü?
Ya abi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kim kazandı? Emir kazandı. Uf, gözüm kamaşmış lan. üç round oynadık. üç rounddan Emir kazandı. Ve şimdi ona hediyesini atıyoruz. Ondan önce dur bekle. Oyuna geri dön. Emir konuş bakalım. Like, abone bir şey iste.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, fikirlerinizi de e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Aferin lan sana. Kazandın. Bıçağı da yedin. Hadi görüşürüz. Şimdi silah atacağız arkadaşlar. Şimdi ödüle gelelim. Şimdi ödül zamanı. Yeter. Oyunumuz bu kadar. Sabahtan akşama kadar gözüm kapalı oynayamam ben. Şimdi Emir'cim bizden hangi silahı istiyorsan?
Kar doksan sekiz üç aylık.
Videolarda bir haftalık atıyoruz. üç aylık değil. Hediyemizi atıyoruz.
Abi şeyi buldum.
Hediyeyi atıyorum. Gönderdim gitti. Geldi mi? İnşallah yanlış göndermedik.
Bakayım gelmedi.
Nasıl gelmedi? Tamam, bir daha gönderiyorum. Gönder. Hediye göndermek için kullanıcı belirlenen seviye olduğuna...
yedi mi lan abi?
Ha, seviyen yok. Sen kaç levelsin?
yirmi yedi.
sekiz galiba.
yirmi yedi ise otuz dört level olman gerekiyor kar doksan sekiz alman için.
yirmi yedi.
Ben sana buradan bir M P T atayım mı?
Abi otuz bir değil miydi?
Olur abi.
Tamam arkadaşlar, gitmememizin sebebi leveli yokmuş. O yüzden şimdi yirmi yedi levelmiş. Biz ona bir M P T atalım. M P T yirmi altı levelliklere atılabiliyor. Emir Kral M P T'ni attım. Ben ne diyorum, niye gitmiyor? Mesajı okumamışım. Geldi mi şimdi?
Geldi abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Abi.
Serinin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da daha fazla nasıl videolar yapabiliriz onları söylemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.